Hârise bin Vehb radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken dinledim demiştir. Ela uhbirukum bi ehlin nar. Size cehennem ehlinin kim olduğunu haber vereyim mi buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kullu utullin cevvazin müstekbir. Üç sıfat sayıyor. Katı kalpli, kaba, cimri ve kurularak yürüyen kibirli kimseler. Otul, katı kalpli, cevvaz, kaba, cimri, müstekbir, kurularak yürüyen kibirli kimseler. Üç tane sıfat demek ki bunlar Allah'ın sevmediği cehennem ehli, ateş. Bunlar zaten dünyada ateş gibi sıfatlar. Ahirette de gidip ateşi buluyorlar. Dolayısıyla bunlardan kalbi temizlemek gerekiyor. Hadis-i şerifin tamamı şöyle. Size cennetlikleri bildireyim mi buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar kendilerini korumaktan aciz, alçak gönüllü oldukları için de kimsenin önemsemediği ve fakat şöyle olacak diye yemin etseler isteklerini Allah'ın gerçekleştireceği kimselerdir. Bunlar mütevazı kimseler. Cennet ehli mütevazı kimseler, kimseye zararı olmayan kimseler, halim selim, yumuşak kimseler. Cehennem ehli ise kibirli, katı, kaba, büyüklenen insanlara karşı büyüklenen insanlara iğne batıran, insanları rahatsız eden insanlar. Peygamber Efendimiz cehennemlik olanların en mühim vasıflarını katı kalplilik, kabalık, cimrilik ve kurularak yürümek diye ifade etmiştir. Bunlar kendilerini diğer insanlardan farklı gören, halkı aşağılayan, onlara sevgiyi, ilgiyi ve sahip oldukları maddi ve manevi şeyleri layık görmeyen kimselerdir. Tabi böyle olunca ne yapıyor? Gerektiğinde haksızlık yapıyor, gerektiğinde zulmediyor, gerektiğinde eziyet ediyor ve hiç buna aldırmıyor. Ya ben bu insana haksızlık mı yaptım? Eziyet mi ettim? Bunun karşılığı olur mu? Allah da bu kulunu müdafaa eder mi? Bu tür şeyler hiç aklına gelmiyor tabii ki. Büyüklük ve ayrıcalık hastalığı onları toplumdan koparmıştır. Kibir Allah Teala'nın hiç sevmediği, hatta en fazla gazap buyurduğu manevi bir hastalıktır. Kullarını çok seven Yüce Mevlamız kimsenin onlara sert davranmasına, onları incitmesine razı olmaz. Yani müminleri eziyet edenlere karşı Cenab-ı Hakk'ın azarı, itabı ile ilgili ayetler var Ahzab suresinde. Allah'a eza etmeyin, Resulüne eza etmeyin, müminlere eziyet etmeyin diye eza etmek yani rahatsız etmek, kırmak, gönlünü kırmak, incitmek. Yoksa böyle eziyet etmek deyince Büyük işkence etmek anlamında değil yani. Oraya varmadan daha çok daha basit olan şeyler de yasaklanmış oluyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de açıkça ifade ediyor. Verdiği maldan onlara da verilmesini, gönüllere koyduğu sevginin onlara da gösterilmesini ister Cenab-ı Hak. Kibir sahiplerini sadece Allah'a mahsus olan büyüklük sıfatına ortak çıkmaya kalktıkları için sevmez. Kula yakışan tevazudur. Alçak gönüllü olmak, mütevazi olmak, haddini bilmektir. Kusur ve noksanlarının farkında olmaktır. Güçsüzlüğünü anlamak, bilgisizliğini kabul etmektir. Allah'ın sonsuz kudreti karşısında bir hiç olduğunu itiraf etmektir. Bazı insanlar ya ama ben bilgiliyim, çok bilgiliyim, niye kendimi bilgisiz sayayım diyebilir. Bilginin çokluğu karşısında, Cenab-ı Hakk'ın ilmi karşısında kendi ilmini mukayese ettiğinde bunun ne kadar az, hiç mesabesinde olduğunu anlayacaktır. Bir kulun aczini ve yetersizliğini bilmiyormuş gibi çalım satması, küçük dağları ben yarattım dercesine kurumlu yürümesi, insanlara değer vermemesi, Cenab-ı Hakk'ın affetmeyeceği bir küstahlıktır. Kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz sözü kibir hastalığına yakalanan kimselere güzel bir nasihattır. Hadisten öğrendiklerimiz, katı kalplilik, kabalık, cimrilik ve kibirlilik cehennemliklerin vasıflarındandır. İki, umumiyetle bütün insanlara, bilhassa da Müslümanlara karşı alçak gönüllü, mütevazi olmak gerekir.